Genel vokal performansımız nasıl olacak sorusu.
Evet ya, Sude bir tık fazla kibirli ve özgüvenli mi diyeyim yani, hani böyle biliyordum, ediyordum, zaten öyle olacaktı falan filan. Abla sakin, sakin, daha küçücüksünüz. Bu kadar ben biliyorumlar yapmayın ya. Bunu sadece Sude için demiyorum ya. Birkaç tane kız var zaten, çoğunu hepimiz biliyoruz artık. Hani ben biliyorum, ben ediyorum, ben bunu yaptım, ben şunu yaptım. Tamam, hepimiz diyoruz kendinizi gösterin falan ama göstermek var, göstermek var. Hani onun bir ayarını, hani ince çizgidir o. Hani sempatik görünün, itici görünmeyin. Gördük yani on üç bölümdür izliyorsunuz. O kadar da iyi değilsiniz yani dansta da, seste de, genel konuşuyorum. Hani sandığınız kadar da hepiniz o kadar iyi değilsiniz. Yani dünyada ne yetenekler var, ne okullarda öğrenciler var. Bir sakin olun ya.
Onları vokal olarak geliştirme ve şarkıda iyi bir yere ulaştırma konusunda üstlenmeyi planlıyorum eğer onlar da kabul ederlerse.
Humble olmayı, mütevazi olmayı öğrenin biraz. En önemlisi o. Çok iyi olabilirsin bak. Bunu sen kendin de çok iyi biliyor olabilirsin. Ama bırak bunu insanlar söylesin. Aşkım çok iyiydin, gurur duyuyorum seninle diye. Humble olun ya biraz.
Buradaki adaylar arasında güçlü bir kişiliğe sahip olduğumu düşünüyorum. Vokal anlamda zaten en üst noktalardan birinde olduğumu düşünüyorum. Dans
Abla yavaş ya, yavaş Sude aşkım abla yavaş. Höf. Ne en üst seviyelerdesin ya abla, Adele misin, Beyoncé misin, kimsin? Kimsin abla? Ben niye duymuyorum o üst seviye sesi? Abla biraz sakin ya. Lütfen ya, biraz sakin. Allah Allah, ne bu ego ya? Ben niye duymuyorum o sesi? Nerede hani o sesin, üst seviye sesin?
anlamında da hocaların potansiyelimin farkında olduğunu da biliyorum. Bugüne kadar dansta şanslarımı pek iyi kullanamamış olabilirim ama bu sefer kullanacağımı düşünüyorum. O yüzden kalacağımı da düşünüyorum.